Selam YouTube, ben geldim. <clears throat> Öncelikle yıllardır beklenmiyor. <laughs> Ama böyle bir kapak seçmek istedim. Hoşuma gitti. Garip, değişik bir kapak gibi geldi. Bunu koyayım dedim. Ben böyle bir kapak görsem bu lavuk kim <laughs> deyip girerdim büyük ihtimal. Bayağı merak ederdim. O yüzden böyle bir kapak seçmek istedim. İlk bunu açıklayayım dedim. Sonra neden YouTube'a geldiğimi açıklayacağım. Ve bu kadar süre neden gelmediğimi açıklayacağım. İlk başta şöyle 9. sınıfta ben daha yeni konuşmayı <laughs> falan öğrenmişim. Babam geldi bana dedi ki Ece YouTube kanalı açsana. Makyaj videosu çekersin falan. Ben de 9. sınıfta yaptığım makyajları bir görseniz öncelikle. <laughs> Tabii ki hayır dedim o yüzden. Sonra ben dedim ki hayır baba sağ ol kalsın. Bir de o zamanlar çok dalga geçerler, şey yaparlar falan diye biraz üzülüyordum ama son 2 günde falan bu YouTube işine bir anda karar verdim ve bayağı destek geldi. Yani destekleyen herkese binlerce kez teşekkür ederim. Çünkü çok ihtiyacım vardı. Yani kimse o kadar beni şey yapmasa, desteklemese büyük ihtimalle gelemezdim. Ama geldim, buradayım. Ve giriş hikayemi de anlatayım bari. Bir gün sıkıldım. Normalde hep böyleyim. Sıfır makyaj geziyorum. Çünkü çok sevmiyorum yapmayı ve beceremiyorum en önemlisi. Evde oturuyorum. Dedim ki eyeliner çekeyim. Aldım çektim. Bir baktım 20 tane story koymuşum. İşte eyelinerım şöyle nasıl, böyle nasıl. Anam eyelinerımı fark etmedi. Şöyle oldu, böyle oldu falan derken dedim ki ben çok konuşuyorum. Bari YouTube'a gideyim de orada konuşayım dedim. Normalde de böyleyim. Hani böyle bıraksanız aman aman bir saat car car tek başıma konuşurum. O yüzden birkaç arkadaşımdan söylemiş, Ecen sen YouTube açsana. Madem konuşuyorsun bir işe yarasın <laughs> şeklinde söyleyenler olmuştu. O yüzden geleyim dedim. Artık buralardayım. Ama içerik konusunda ay pardon. İçerik konusunda şöyle bir sıkıntı olacak. Karantinadayız. Sadece evdeyim. Zaten 18 yaşındayım. Mecburen her şekilde evdeyim. Ama bir de zaten evde kalmamız gerekiyor. Türkiye evde kal.
Gerekiyor. Türkiye evde kal.
O yüzden hani gelirse bu şekilde sadece benim konuştuğum videolar gelir. Belki eğlenceli bir şeylerden bahsederim. Belki dizilerden, filmlerden falan bir şekilde onu çözerim. Konuşacak konu bulunur. Ben sağ olsun ben konu konuyu açıyor. <laughs> Sürekli konuşuyorum. Kendi kendime de çok konuşuyorum. O yüzden onu çözerim. Karantina bittikten sonra zaten dışarıda daha eğlenceli, hoş, güzel videolar çekerim diye düşünüyorum. Öyle. Üstümdekini soranlar olmuş.
Ece Naz ya, alem kızın. Anne beni konuşurken duyuyor musun? Tamam, utanıyorum. <coughs> Artık buralardayım. Ya aslında mesela gerçekten başlayıp da böyle bir an bir hevesle başlayıp sonra bıraktığım çok fazla şey oldu. Mesela ders çalışmak. <laughs> Ama bunun böyle olmayacağını düşünüyorum. Çünkü ya bilmiyorum, belki kanal büyür. Kanalın büyümesini o kadar istiyorum ki o ilk 30 kuruş size yemin ederim hepimiz kazanacağız. <laughs> İnşallah benim kendi kendime güldüğüm yerlerde siz de gülüyorsunuzdur. Öyle hepimiz bir aileyiz artık. Bu arada Instagram adresimi <laughs> aşağı bırakıyorum. Allah'ım, bunları da mı söyleyecektim? Asla söylemem dediğim iki şey link bio'da ve Instagram adresimi aşağı bırakıyorum. Yani bunları söyleyeceğimi hiçbir zaman düşünmedim. 18 yıllık hayatımda kesinlikle söylemem dediğim ne varsa birincisi bu. İkincisi de evet, eş olarak kabul ediyorum. <laughs> Neyse. Bırakırım aşağı. Evet. Çünkü neden bırakırım? Aslında takipçi kasıyorum. <laughs> Şaka yaptım. Tam olarak takipçi kasmak değil. YouTube bildirimlerini açmak istemeyenler olabilir. Ama mesela denk gelse bu kızı izlerim diyenler de olabilir. Gayet normal <laughs> olarak. O yüzden Instagram'dan haber veririm video koyduğum zaman. O yüzden haberiniz olabilir takip ederseniz. Bu videoya yakın çevrem dışında denk gelirse çok isterim. Ama yakın çevrem, yakın çevrem öpüyorum. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya ben bunu demeyeceğim. Ben evet mesela bunu düşünmüştüm kanalıma. Çünkü sanırım Oğuzhan Uğur demişti. Tam emin değilim ama biri dedi ki hani kanalıma abone olmayı unutmayın biraz şey gibi hani aa abone olacaktım unuttum tamam çok sağ ol falan gibi. Hani olan olur zaten Ece Naz. O yüzden <laughs> Ece Naz demedim. Ya olan olur, o yüzden öyle ben de ne zaman mesela bir video izlesem ve biri ben videoyu kapamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın falan gibi şeyler söyleyince asla unutmuştum diye böyle birazcık dalga geçip artistlendiğim olmuştu. Şu anda kendim aynı şey yapmak istemiyorum. O yüzden diyeceğim ki videoyu beğen, kanalıma abone ol, görüşürüz. Şaka yaptım, sizi çok seviyorum. Teşekkürler izlediğiniz için. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.